Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün büyük babamın bize kırtasiye alışverişini sizlere tanıtacağız.
Arkadaşlar bu kadar dolu şey var. Gerçi bunlar ikimizin şeyleri, yani ikizimiz için evet.
Evet, ortak.
Mesela bunlar iki tane var ya. Bunun içinde her şeyden iki tane çıkacak.
Evet.
Yani bu kadar şey olması imkansız.
Hadi açalım.
Önce bundan mı başlayalım? Hadi bundan başlayalım.
Evet, bundan. Böyle içinde bir sürü var.
Önce dökelim. Hadi bakalım. Dur. Ben bence tek tek çıkartalım arkadaşlar.
Dikkatli.
Tek tek çıkartalım. Önce Allah Allah, bu kiminki?
Hepsini bir dökelim de sonra tanıtalım.
Bence de şöyle.
Al kalemim.
Kardeşim onu
Bunu sonra tanıtacağım arkadaşlar.
hemen şöyle.
Şöyle.
Arkadaşlar
Bir sürü. Daha bunlar da var bu arada.
ha, ay kalem uçtu. Tamam, bu bitti.
Evet.
Bu bitti arkadaşlar. Bunun içinde daha bir şey yok. Bunu atmıyorum. Şimdi önce şu fosforlardan başlayalım.
Ses geldi. Arkadaşlar böyle böyle şekilli çok tatlı.
Fosforlular var böyle kedili.
Bir sürü. Arkadaşlar bir tek kedileri, fare var, tavşan var.
Evet.
Bir sürü var.
Şimdi bunların renklerini deneyelim. Al bu kağıdı.
Hayır, denemeyelim.
Neden? Ben göstereceğim. Bence deneyelim arkadaşlarımıza göstereyim.
Ben bilmiyorum bu arada. Sen göster.
Tamam. Önce bir tane şöyle sarı kalemimizi deneyeceğim. Hemen deneyeyim. Oo, çok ince arkadaşlar. Bakın. Görebiliyor musunuz? Çok ince boyuyor.
Neyse.
Şunu şöyle koyuyorum. Şimdi yeşili alıyorum. Açık yeşil. Hemen bakalım. Oo. Şöyle bir yeşilimiz var. Şimdi hangi rengi yapsak? Şu turuncuya bakalım. Turuncu. Hemen. Turuncu da böyle arkadaşlar. O zaman şimdi maviye bakalım. Ben hepsini tek tek böyle göstereyim mi? Bence göstermeyeyim arkadaşlar. Mavi. Hemen moru alıyorum. Allah. Mor böyle şekilde.
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar moru açamadım. Moru göstermeyeceğim.
bunlar böyle kapaklı böyle çıkıyor, çok tatlı.
Çok tatlı şöyle. Hemen pembeyi göstereceğim. Mor maalesef gösteremedim. Pembe bu şekilde.
Çok güzel.
Böyle. O zaman şimdi hangisine geçelim?
Sen bunları burada dursun mu?
Şimdi bence
Ama önce bir ayıralım. Benimki burada, seninki de orada.
ha, önce şu, şimdi şu fosforlara geçelim.
Tamam.
Minik kalem şeklinde çok tatlılar. Hadi açalım bunları. Şöyle minik dosya paketinin içindeymiş gibi. Hadi bunları da deneyelim. Bunları da aynı kağıda deneyeceğim. Böyle bir pembemiz var. Aynı fosforlu kalem gibi.
Hemen deniyorum. Bunu da arkasına deniyorum. Oo, çok güzel arkadaşlar. Şimdi turuncuyu deneyeceğim. Şöyle.
Ben de bu arada
Turuncu da çok güzel oldu.
ben de şeylerimle uğraşıyorum.
Sarıyı deniyorum. Sarı tam fosforlu.
Aa, bu sarıların bütün fosforluları genellikle bu renk oluyor.
Çok güzel. Evet. Zaten asıl fosforlar genellikle dört renk. İşte bu renkler oluyor. Şöyle görelim. Bu şekilde.
Böyle.
Bunlar da böyle oldu.
Ay şimdi hangisine geçelim?
Şimdi hangisine geçelim? Hmm.
Bundan bir tane daha olmalı.
Tamam.
Ha bu.
Burada.
Tamam. Böyle arkadaşlar böyle renkli silgiler.
Kiminkini açalım? Bu benimki. İstersen sen kendininkini aç.
Açmamıza gerek yok ki zaten görünüyor.
Böyle zaten silgiler normal silgi.
Böyle yeşil, pembe, sarı şey.
Evet.
Şimdi en güzeli, en güzeli.
Şöyle şunlara bakalım. Evet, onu en son.
Ya.
Şöyle.
Böyle arkadaşlar bu tükenmez kalem.
Evet.
Bunun bizde kurşun kalemlisi vardı aynı modelde.
Evet, böyle aynı model kurşun kalemimiz var. Hemen çıkartıyorum. Bu böyle bir tükenmez kalem.
Burada etiketi var. Ben kesmiştim onu.
Ben Allah ben kesmedim. Bunu da hemen deneyelim.
Şimdi sırada hangisi?
Arkadaşlar bunun da rengi böyle mor gibi, pembe gibi, ne dersiniz bilmiyorum. Lila gibi.
Evet, şimdi sırada bunlar var. Arkadaşlar bunlar uçlu kalem. Böyle yanında ucu var.
Ee, böyle ama bunları açmayacağız. Çünkü bunlar evin. Biz de yani bir ayrı ayrı almış.
Evet.
O zaman şunlara bir bakalım.
Öğretmen, arkadaşlar öğretmen uçlu kalem istemiyor. O yüzden götürmeyeceğiz onları okula.
Evet. Şöyle bir kalemlerimiz var. Böyle.
Benimki nerede?
Bunu e, bilmiyorum. Böyle. Ha. Böyle çok güzel. Bunları denemeyeceğim. Çünkü normal basit.
Aynısı normal.
Hı hı.
Şimdi e,
Şöyle uçlarımız var. sıfır yedi.
üçlü. Bunlar, bunlar ortak.
Hı hı, üçlü. Bir tanesi benim, bir tanesi Nehir'in, bir tanesi de evin.
Bir tanesi de Evir'in.
Evet.
Bu da şurada dursun.
Şimdi göstermediğimiz ne kaldı? Ha.
Göstermediğimiz kalem.
Şunlara bakalım.
Arkadaşlar üç, iki, bir. Bakın.
Arkadaşlar kalemi dur.
Kedicik.
Şu şekilde. Allah.
Bu da uçlu kalem ama bunu okula götürmeyeceğiz. Bunu evde kullanacağız.
Çekil bakalım. Arkadaşlar benim yeni ödev kalemim belli oldu.
Benim de belli oldu.
Uçlu kalem böyle açılıyor. Bakın ucu buraya kadar. Çok güzel. Evet. Sıra bunlarda kaldı. Bunları açalım mı acaba? Açmak istiyor musun sen?
Ben açacağım.
Ben açmayacağım.
Arkadaşlar böyle kromili.
Bir set. İçinde not defteri, şeyli kalem var. Yumurtlayan kalem var. Açacak, silgi falan bunlar var. Açacak mısın sen?
Ya hatta gerek var mı ya? Bence gerek yok arkadaşlar. Bunlar da böyle. Zaten sevgimiz, ozumuz, buzumuz var. Evet.
Şimdi, şimdi diyeceksiniz ki neden açmıyorsun? Çünkü bunlardan bizde var. Ve gözüküyor direkt. Şimdi o zaman hepsini topluca gösterelim.
Evet. Hepsini alalım.
Şöyle koyalım.
Hemen şöyle.
Ve bunlar.
Ben
Evet, o, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun.
bu kadar olsun.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyoruz.
<laughs> Hoşçakalın.
Bu arada, bu arada gece çekiyoruz. Abone ol. Bye bye.
Abone ol, like at. Bye bye.
Bye bye.